6 Temmuz 2020 İzmir Bergama Kurfallı köyündeyiz. Ve Rekor gübre yaprak gübresinin kullanıldığı bir lodos cinsi pamuk tarlasındayız. Efendim kendi tanıtımımızı müşterimiz sayın.
Güngör Dindoruk, Kurfallı'da tarım yapıyoruz.
Evet.
13 Mayıs'ta Lodos çeşidini ektik buraya.
53 günlük.
53 günlük.
Evet efendim. Ne gördünüz? Yaprak gübre, yani niçin kullandınız Rekor gübreyi, yaprak gübremizi? Ne sonuç verdi? Ne izliyorsunuz, ne gözlüyorsunuz yani?
Rekor gübreyi daha önce biz geçen yıl Barbun'da denemiştik.
Evet. Toprak gelişimi.
Evet.
Rekor gelişimi uyguluyoruz toprakta.
Rekor gelişim uygulamıştık.
Evet. Evet.
Barbun'da aldığımız sağlıklı şeyi tabii müdürümüz Dinçer Bey'le görüştükten sonra pamukta da denemek düşündük.
Evet.
Denedik. İkinci uygulamayı daha yeni yaptık.
Evet.
Ve sonuç belli. Hiç sulamadık daha.
Evet.
Nasipse birkaç gün sonra sulamaya başladık.
Burada sulama konusu çok önemli konu. Çünkü sulayarak tarak çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu kez de taze tarak çıkıyor. O da kurt yiyor. Onun için bu kez ilaç atıyorsunuz. Yani anlayacağınız hani kısır döngüye girmiş oluyorsunuz yani.
Evet.
Şu an şu önce bir şöyle bir bahçe gösterelim. Kamera güzelce gelsin öne şöyle. Ne görmemiz gerektiğini 53 günlük pamuk bir gösterelim efendim şöyle. Bir sökme şansınız varsa bir köke falan bakalım şöyle bir. Kamera güzelce tarlamızı gösteriyor. Taraklanma görüyorsunuz. Peki Güngör Bey, Rekor gübre yaprak gübresi sık tarak yapıyor mu böyle? Boğum aralığını sıklaştırıyor mu?
Evet, görülen meydanda.
Evet.
Sonuç görülen meydanda.
Şimdi gelelim efendim, burada bir müşterimiz var, bir misafirimiz var. Görelim şunu bir, bakın.
Tarla komşumuz bizim Sabri abi.
Hemen onu tanıtacağız şimdi kendilerine. Görüyorsunuz taraklanma çok güzel. Sık boğum yapıyor. Boylanma fazla olmadan daha döşeyerek götürüyor yani.
Genişliyor.
Heh, şöyle gelelim efendim. Sabri abi, ikinci bahçe gezdik.
Evet.
Rekor gübre uygulanan. Siz de gördünüz yani.
Evet.
Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ben işte Sabri Kabak.
Evet.
Bergama Yenikent Mahallesi'ndeyim. Şu anda Gurful Ovası'ndayız.
Evet.
Güngör Dünmolu tarlasındayız. Ben sula büyüttüm.
Hı hı.
Biraz işte kurt çarptı. Şu anda dedim rekor gübresi arkadaşlar uygulamış.
Öbür arkadaşın adı neydi?
Ali Bircan mı?
Nevzat Bircan.
Nevzat Bircan.
Evet.
Evet. Onun da pamuğu aynen yani güzel. Çok süper yani.
Yanlara göre güzel diyorsun.
Süper yani süper.
Sana göre de güzel.
Evet evet.
Çok güzel.
Zaten öbür mahsullerden ayırıyor yani şu anda.
Net şekilde ayırıyor.
Net şekilde ayırıyor yani.
Evet. Rekor gübre yaprak gübresini halen kullanabilirsiniz. Bakın daha dün attınız. Yani bugün örnek vereyim. Şu an ben sizin tarlanızı ne gördüm? Tarlanız kurt çarpmış. İnce uzun büyüyor yani.
Çarptı evet. Evet aynen.
Taraklanma yapmıyor.
Evet.
Aralarda boğumlar çok seyrek.
Evet.
Onları da ilk asıl önemli olan, en çok kilo basan ilk pamukları da kurt çarpmış.
İlk kozaları. İlk kozaları.
Onlar en verimli bölüm haliyle.
Evet. Evet.
Efendim şöyle gelelim bir. Tarlayı güzelce gösterelim mi? Tarla kamera bir göstersin. Biz az konuşalım, biraz kamera göstersin şöyle.
Daha sulanmadı burası.
Sulanmadı.
Havalar sıcak mı peki bu arada?
Tabii. 38-39 derece.
Güngör Bey şöyle ilk aşağı doğru düz şu tarlanın hizasını gösterelim. Biz konuşurken kamera sakin sakin yavaş hareket edelim.
Şu anda iki tarlaya mahsule ilaç kullandı ve iki tarla çok farklı yani.
Evet. Biraz yaklaşın da ha.
Çok fark var yani.
2020 iklimi nasıl gidiyor efendim? 2020'yi anlatır mısınız? Yani pamuk yetiştiriciler açısından. Normal şartlarda şu an pamuklarımız nerede olması lazımdı?
Daha da büyük olması lazımdı.
Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Diğer yıllara göre biraz daha körpe, biraz daha gelişimi düşük.
Körpe. Evet.
Evet.
2020 yılının yani fazla bir hava atmosferinin bozuk olmasından dolayı pamuklarda bir gelişme sağlanamadı.
Sarılamaz. Evet.
Ama biz bunu açığı rekor gübre sayesinde kapatacağımıza inanıyoruz.
Rekor gübre stresi kesiyor mu?
Kesiyor.
Dalgayı kesiyor mu?
Kesiyor.
Kesiyor mu sizce dalgayı?
Kesiyor. Evet.
Evet. Şimdi tabii soranlar olabilir. Yani daha iyi olabilir. Ben de size şunu söyleyeyim. Bu tarlayı daha iyi yapabiliriz. Biz sonuçta nihayetinde iki kere yaprak gübresi uygulaması yaptık. Gelişim sorunu yaşıyordu. Toparladınız. Peki hızlı çalışıyor mu rekor gübre?
Tabii bir 5 gün gibi bir zarfında hemen değişim gösteriyor.
Ha, kaç günde siz görüyorsunuz? Evet. Peki size doğru mu 5 günde?
Doğru.
Neden anlıyorsunuz? Öbür
İki tane tarla işte kendilerini belirtiyor yani.
sanki su verilmiş de büyütmüş gibi anında büyütüyor.
Aynen. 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 Aynen.
Farkı ne? Suyla çiğ büyütüyorsun ama rekor gübreyle olgu büyütüyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Pişirerek büyütüyorsunuz.
Sonuçta rekor gübresi kendisini gösteriyor yani.
Ha. Kendisi gösteriyor halle.
Evet.
Şu gösterelim buyurun. Bir sökelim şuradan gösterelim. Bir tarakları inceleyelim. Buyurun gösterin. Siz bir ne farkı var?
Evet.
Bir anlatın bakalım.
Sökün bir tane.
Sökeyim bir tane.
Evet.
Sökeyim bir tane.
Şu anda sırf tarakta yani.
Ha. Alalım sökelim bir tane. Şöyle
Çek çek.
çektik.
Evet.
Efendim yılların pamukçusunuz. Ne görüyorsunuz yani?
Evet.
Burası pamuk bölgesi zaten.
Şimdi bu boyda bu pamuk bu tarakları olmaması lazım. Ama gübre attığı için şu anda
Ne olması lazım? Kaç tane tarak olması lazım? Hiç olmaması lazım daha doğrusu.
yani, evet işim ama şu anda evet.
53 günlük yani yeni oldu olacak belki de ama bu
Evet. Evet. Ama şu anda sırf tarak yani.
görüyorsunuz.
Gübrenin farkı işte budur yani.
Şu üstten gördüğümüzde yapraklar nasıl, sağlığı nasıl?
Sağlıklı.
Yaprak genişliği nasıl?
Sağlıklı.
Sizdeki yaprak genişliği nasıl?
Bizimki biraz ince.
İnce. İnce.
Evet.
Görüyorsunuz. Bunlar daha dün atılan bakın. Dün atıldığı için birkaç gün önce atıldı. Anında
Evet.
Yeni sürgün.
Evet.
hemen bunları verdi yani görüyorsunuz.
Evet.
Yani anlayacağınız her attığınızda çalışıyor.
Sürgün var.
Evet, çalışıyor.
Yani bugün örneğin attınız 15-20 gün önce hemen gösterdi sonucunu. Bakın bunlar da yeni. Bakın daha bakalım gelin böyle. Gelelim böyle kamera göstersin. Hep bunlar yeni görüyor musunuz bakın.
Evet.
Hep yeni bunlar. Daha verdiğiniz yeni. Yenilerin sonuçları. Tarak anında taraklandırdı yani.
Şimdi hocam,
Gelelim böyle. Buyurun efendim. Ha.
şimdi bu 5-6 gün içinde atılan ilaç, rekor gübresi
Hı hı. Evet.
Bu kadar tesir yapacağını ben tahmin etmedim yani. Biz de ilaç kullanıyoruz, kullanmıyoruz değil.
Hı hı.
Ama şu andaki rekor
Evet.
ilacın çok farklı. Şu anda iki tane tarla diyor ki biz diyor şu anda bu ilacı aldık.
Evet.
Rekor ilacı aldık diyor.
Evet, çok güzel.
Biz buyuz yani demek istiyor.
Şimdi abi şöyle diyeyim. Şimdi size iyi bir haberim var. Siz aynı zamanda damlamadan da besliyorsunuz.
Evet ama
Damlama kurmuşsunuz. Burada yok ama. Şimdi rekor gübre, yaprak gübresi artı 1 Ağustos itibariyle de damlama gübremiz de çıkıyor.
evet.
Yani tamam, yapraktan gene uygulayacaksınız. Devam edeceksiniz. Artı damlamadan da verdiğimiz damlama gübresiyle toprak hatta holderle de buraya sıkabilirsiniz yani. Şu an siz de sıkabilirsiniz yani. Sonuçta yarın kozalakların daha şişkin olması, çekirdeklerin daha ağır olması, kilo basması, tabii bunlar için
Elbette. Zaten bizim önemli bizim için.
Önemli olan onlar.
bunlar için kesinlikle tavsiye ediyorum pamuk üreticilerine.
Evet.
O yüzden de dolayısıyla böyle de bir güzel haberimiz var size. 1 Ağustos itibariyle de damlama toprak gübresine çıkartıyoruz yani.
Evet. Tamam.
Topraktan uygulanır ama
Hayırlı olsun.
Evet.
evet, çok teşekkür ederiz. Gelelim böyle biraz da gezelim. Bahçenin şöyle bir kamera gitsin, biraz yürüsün şöyle. Biz sadece iki tane yeri geçmeyelim ama burası aslında tarlanın en kötü yeri.
Evet, evet, evet.
En kötü yeri.
Evet.
Evet, devam ediyoruz şöyle. Tarlanın en kötü yeri aslında.
Evet.
Ama şu dalgasızlığı görüyorsunuz değil mi? Dalgayı kaldırıyorum, dalga olayını.
Dalga şu anda yok. Hepsi düz mahsul.
Her yerde dalgasız atılan yerde.
Dalgasız, evet.
Atılan her yer dalgasız yani.
Evet, evet.
Harika, çok güzel.
Yani ilacınız çok güzelmiş yani.
Evet, çok teşekkür ederiz. Herkesin kullanmasını tavsiye ediyoruz. Şu an pamuklarda halen devam ettirebilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Evet.
Sadece tarak çıkarttırmak için değil, sağlıklı gelişim için, bitkide stresi önlemek için.
Bizim en önemli olan verim.
Verimi artırıyor işte sonuçta abi.
Hayır, artırıyor.
Hem de sağlıklı geliştiriyor.
Ha, bizim istediğimiz şu.
Evet.
Yani verimi artırsın.
Şimdi ben size şunu soracağım. Şimdi siz suyla, bu önemli konu. Duralım kamera bir şöyle. Suyla siz ne yapıyorsunuz? Tarak çıkartmaya çalışıyorsunuz.
Evet, boy veriyoruz yani.
Şu anda hiç sulamadı. Halbuki son bir hafta Türkiye'nin mevsim normalleri çok üstünde sıcak gidiyor.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi kök çürümesi de yaşanan bir gerçek.
Evet.
Siz bunu bir taraftan tarak çıkartmaya çalışırken de bir taraftan da çürütebilirdiniz yani.
Evet.
Artı kurt gelmesini saymıyorum artık yani.
Evet.
Her ne kadar ilaç öncesi, sulama öncesi kurt ilacı atsanız da o da ayrı bir şey, bir maliyet, masraf ama bugün tarakları susuz bir şekilde çıkarttığınız için çok daha sağlıklı bir sonuç alıyorsunuz yani.
Evet.
Durum böyle. Benim evet.
Hocam müsaade edecek mi? Şu anda pamuk yani başka ilaç atılan ve bu gübre ilaç atılan şu anda kendini pamuk çok fark ediyor.
Evet.
Aynı seviyede hepsi.
Evet. Mesele zaten bölgeyi bölgeyle kıyaslayacağız.
Evet.
Tarlayı tarlayla kıyaslayacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Durum böyle. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Dinçer Bey de katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bahçenize baktığı için, tarlanıza baktığı için.
Evet müdürüme, evet, evet.
Bergama'dan, Kurfallı Köyü'nden herkese selamlar. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.